Bu sergi 180. yaş dönümünde Henri Rousseau'ya saygı sergisi. Henri Rousseau resmi kendiliğinden öğrenmiş, otodidakt dediğimiz, keyif için resim yapan birisi. Zamanında pek anlaşılmamış ama daha sonra ömrünün sonuna doğru çok takdir görmüş. Şu anda zaten dünyanın en önde gelen müzelerinde Henri Rousseau resimlerini görebilirsiniz. 180. doğum yıl dönümü olunca biz de İstanbul'daki naif, yani saf yürek sanatçılarla bir kutlayalım dedik. Sağ olsun DenizBank yöneticileri de buna onay verdiler. Sergide yaklaşık 40 eser var ve sanatçılarımız Zeynep San, Betül Bapir, Esra Sirman ve Uğural Gafuroğlu. Her sanatçı birer tablosuyla Henri Rousseau'ya bir selam gönderdi. Ama geri kalan eserleri kendi stillerinde. Bu arkadaşlarımız hiçbirisi formel resim eğitimi almamıştır ve hepsinin de ortak özellikleri çocuksu, renkli, neşeli ve mutluluk verici, keyif verici resimler yapmalarıdır.
Bizim çocukluğumuzdaki İstanbul'la şimdiki İstanbul arasında çok büyük fark var. Mümkün olduğu kadar kendi resimlerimde eski dokuya sadık kalarak resim yapmaya çalışıyorum. Fransız sokağında mesela kar yağıyor. İnsanlar mutlu. Etkilemişti beni o kar yağışında, alacakaranlıkta. Modayı çok seviyorum. Çünkü Moda'da doğdum, büyüdüm. Manzarası çok güzeldir. Vurgulamaya çalıştım Moda'da aşk olan tablomda. Boğaz'ın yaşamını çok seviyorum. Denizin rengine bayılıyorum. Ergovanlar açtığı zaman nefis bir manzara oluyor. Geçen gemiler, köşkler, onların dünyalarına girmeye çalışıyorum.
İstanbullu naif sanatçılar İstanbul'a hoş bir bakış sunuyorlar. Tüm dostları da bu hoş bakışı paylaşmaya çağırıyoruz.